Arıcılığa beş altı kovanla başlamıştım. Büyükşehir'in katkısıyla otuz kusura getirdim. Arıcılığı ilerletmiş durumdayım yani.
Neye yapılması gerekiyor? Kesinlikle anlayabiliyorum. Bu işten anlamayanlara da yardımcı olabiliyorum artık. Ben başkalarına vesile olacağım. Başkaları daha başkasına vesile olacak. Bu, bu yatırım çok önemli bir yatırım. Bize Büyükşehir'in e, şeyde İzmir'de açtığı pazar yeri de var. Bu sene nasip olursa kendimiz bu işin ekonomisinden yararlanmaya başlayacağız. Vesile olan herkese çok çok teşekkür ederim.
Bu coğrafyaya ait her bir değerin kıymetini bilmeye devam edecek ve üreticilerimize her türlü desteği vermek için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bu ülkenin kalkınması üreticiden ve üretmekten geçer. Bizim mücadelemiz ve başka bir tarım mümkün dememizin nedeni de tam da bu.